Evet. Aşağıdaki Mehmet Ali'lerden hangisi cindir? Evet. A. Mehmet Ali Alabora. Hmm. B. Mehmet Ali Birant. C. Mehmet Ali Erbil. D. Mehmet Ali Atıf Bir. Ne diyeyim? Hepsi olabilir. A mı diyeyim, ben mi diyeyim? C mi diyeyim, D mi diyeyim? İki tane joker hakkınız var. İsterseniz onları kullanın. para Konuşarak... Seyirciye sorma ve telefonda danışma joker hakkınız. Konuşarak... Bırak şimdi Joker'i. Sayın Konan, birbirimize kırmayalım. Ben mi ben mi A da olabilir, B de olabilir. Bir sakal atarım. Şimdi... ...ışıklara şöyle bir baktığımda... ...Mehmet El Alabara... ...zamanında... ...cin bir polis memurunu oynadıydı. O açıdan... Için ...kafamın içinde olabilir diyorum. Mehmet El Erbil, o da cin gibi bir arkadaşımız. Yetenekli. Mehmet Ali Atıplı... Bir... ...o da cin. Bundan hepsi cin. Ama bir şıkkı seçmeniz gerekiyor. Ne diyeyim? Karar veremediyseniz bir joker hakkınız daha var. İsterseniz... Karıştırma. Onu... Karıştırma joker'i şimdi bak. Komple süpüyeyim. Komplekliyeyim. Annenin çatına kafayı buradan uçarak koyarım. Aklını alırım konan. Karar veremediyseniz ben size çekinizi vereyim. O çeki alırım. Sana geri vermem. Amadım bemidim cemidim demidim. Hepsi olabilir. Amadım bemidim cemidim demidim. Bitiyor böyle şey lan. Ben göremem Sana sorsalar ne derdin? Siz bana değil de isterseniz bir arkadaşınıza danışabilirsiniz. Bana joker... sorabilirsiniz. Hala bir, bir, bir jokeriniz var. Kaç liradayım ben? 750 YTL kazandınız. Bu soruyu bilirseniz 100, 700 Yok, 100 500 YTL kazanacaksınız. 750 mi? Evet. Neden o kadar az? Şimdilik o kadar. 7 tane soru bildik gelene kadar. Katlanarak gittiği için bundan sonra daha fazla katlanır. Benim sorumluluğumda değil onun katlanması. Bu sorudan sonra ilerlerseniz 500 bin YTL'ye kadar çıkma şansınız var. Öyle mi? Evet. Ne diyeyim? Ama diyeyim, be mi diyeyim, diyeyim demedim mi Ben bir şey söyleyemem. İndir elini. Elini çek çok önemli. İsterseniz bir arkadaşınıza danışın. Ben hala... Joker hakkım var mı? Var evet. Telefonla danışma Joker ben hakkınız var. Ben Joker hakkımı kullanmak istediğimi tam vakti geldiğini düşünmekteyim. Tabii. Kimi arıyoruz? Buradan kimi arayalım? Sen benim yanımda olsan kimi arardın? Bu soruyu bilebilecek bir arkadaşım arardı. Konuş lan. O zaman palar Remzi'yi arıyorum. Palar emzi. Palar emzi Kermes. Tamam, Pala Remzi Kermes Bey'i arıyoruz. İyi akşamlar Remzi Bey. Bağlandın e. mı? Bağlandı. E. Ben saçma Nasılsınız? Ben. ben. Konan Aşık. E. Kim 500 bin istemez ki yarışmasından arıyorum. Ee, ben Konan, ben Recep İvedik burada yarışmakta. Bana 1500 YTL'lik soruda takıldı. Bana ne? Sizi aramayı uygun gördü. Ee, mi 1500 mi? Kazanırsanız 1500 YTL var. E. ona böyle konuş. Evet. E. Şimdi size soruyu okuyacak. Aklını alırım. Eee? 30 saniye süreniz var. E. Recep Bey buyurun soruyu Remzi Bey'e okuyabilirsiniz. Alo Remzi sen mi? He <laughs> ee, şimdi inandım. Nasılsın? <laughs> hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. Ya <laughs> ne tane konuş hiçbir şey anlamıyorum. <laughs> evet soruyu okuyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Soruyu okuyorum. <laughs> Aşağıdaki ee, Mehmet Ali'lerden hangisi cindir? A. Mehmet Ali B. Mehmet Ali Birant. C. Mehmet Ali Erbil. D. Mehmet Ali Atıp Bir. Aladım, aladım. Aladım sizi hiç. Beni saç, beni saç. Aladım. Konuş, mi diyorsun? De diyorum, de. Mehmet Ali Atıp Bir mi diyorsun? Aladım sizi, salatıfı. Aladım nerede? Beni aç, beni aç. Süre var mı? Var var. Biraz daha süremiz Biraz <laughs> daha kaldı. Tam olarak. Tam Ve olarak, üzere, tam süremiz. olarak süreyi göre. <laughs> süremiz bitti. Hadi eyvallah. Hadi sonra da. Evet. Benim de korktuğum başıma geldi. Evet. Talar emzi Mehmet Ali Atıf bir dedi. Recep Bey bir karar evet. artık. Sana mı soracağım? Hayır. Tabii de e, süremiz ilerliyor. Beni bağlamaz senin sürenin ilerlemesi. Senin filan ilerliyor. Başka joker aklını kaldı mı? Maalesef çöker aklınız bitti. Neden? Çünkü hepsini kullandınız. Bir tane daha versene. Ben ekleyemem. Bir joker versene. Yarışmanın formatında üç çöker. Konuşma lan. Yarışma formatı filan. Konuşma. Terbiyesiz adam. İndir elini konsantre bir atma. Buyurun bir karara vardıysanız. Bir karara vardım. Mehmet Ali Atıp bir diyorum. Emin misiniz? Değilim. Son kararınız mı? Değil. Ama Mehmet Ali Atatürk diyor. Hadi ne yapacaksın şimdi? O zaman son kararınız olduğunu teyit edin. Biz de Mehmet Ali Atıp 1'i işaretleyelim. Mehmet Ali Atıp 1. D. D. Mehmet Ali Atıp 1 dedi Recep Ama de. emin değilim. Ama emin değil ama son biz yine de değil. artık işaretliyoruz. Daha etmiyoruz. demedim. Konuşma lan. Kimin sorusunu işaretliyorsun? Ah Atıp'im. Ekşi sözlük yazarıyım, şimdi sorusunu işaretliyorum. Adamı cinnete getirme. <laughs> Kafa göz buradan. İsterseniz ben size çekinizi vereyim, 750 ver YTL. Ver çekimi. Ali Atık ver diyorum. O Mehmet Ali Geri alacağım. Vermiyorum. Ya çeki alacaksınız ya soruya, yanıt vereceksiniz. bana Sana mı soracağım? Evet, D Ali Atık ver diyorum. Evet Recep Bey, D Ali Atip. Ama sormadın. Emin misin diye. Eminsiniz mi? Eminim. Karar verdiniz. Eminim. Eminsiniz. Son kararınız bu. Değil. Bir son kararı varmayı düşünüyor musunuz? Ama diyeyim. Ne diyeyim? Şşş. Ne diyeyim bak. yardım et. Gözünü seveyim. Bir yardımcı bulun. Bulaşık makinesi var mı burada? <laughs> ne sordunuz? Bulaşık makinesi ver gideyim. Evet kurallar gereği bir cevap vermek durumundasınız. O zaman, bir karara varın. O zaman D alatif Mehmet 1. bir. Eminsiniz? Son kararınız. O zaman Mehmet Ali Atıf bir şıkkını işaretliyoruz. Dikkat ediyorsan cevap vermedin. Başınızı salladığınız için ben... Sallamadım öne eğdim acıyla. <laughs> Sen devam et kafana göre at koştur. Programdan sonra görüşeceğiz. Zaten birazdan sinyal çalır haftaya kalırız.